Selin! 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 Selin iyi misin? Demir'le miydin?
Evet, benimleydi.
Herkes çok merak etti. Azmiye'ye yürüyüş yapacağız demiştiniz ama hava karardı. Yani siz gelmeyince bir şey olduğunu.
İyiyiz. Bir şey olduğu yok. Dönüş yolunu kaybettik sadece.
İyi ki buldum o zaman. Selin iyi misin?
İyiyim Burak.
Azmiye otel görevlilerine ormanın içindeki bekçi kulübesine araba yollamalarını söyler misin? Teşekkürler. Bir şey mi oldu güzelim? Sabaha karşı ortadan kaybolmuşsun. Telefonu da bırakmışsın. Hepimiz çok merak ettik.
Ben biraz dolaşmak istemiştim. Sonra Demir... Demir Bey'le karşılaştık. Sonra da biz kaybolduk.
Ya niye aramadınız? Yani tamam sen telefonu unutmuşsun da Demir sen niye aramadın? Daha önce bulurdum sizi.
Demir Bey'in telefonu suya düştü. Çalışmıyordu. O yüzden arayamadık.
Öyle mi? Heh. Geldiniz mi?
Ateş yanıyor hala. Söndürmemiz gerekmiyor mu?
Evet. Böyle bırakamayız. Etrafa sıçrarsa her yer yanar. Ben söndürürüm.
Söndür o zaman.
Tamam. Tamam teşekkürler. Gelmişler. Yola doğru yürüyeceğiz.
Tamam. Geliyorum ben.
Az kaldı, ileride görünüyor yol.
Burak Bey.
Evet benim. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Selin.